Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir video ile beraberiz. İki yavrumuz, bir ekemiz uçuyor arkadaşlar. 40 dakika tur uçuyorlar. Alacağım şimdi aşağıya. Çünkü bir tane daha tekim var. Onu da uçurmam gerekiyor. İki yavrumuz indi. İkisi yukarıda, bir de ekemiz var. Bu ikinci uçuşları. Evet, bayağı yukarıda da patlıyorlar. Aferin. Maşallah, hava da güzel, fena değil. Bari siz inmişken şu iki yavrumu içeri alayım. Bunlar da yükseldiler bayağı. Şimdi indiler, 2 dakika olmuyor. Evet. Perçemli bu arkadaşlar. Fantomların altından geldi ikisi de. Biri bıyıklı, biri perçemli. Bakın şöyle yakından göstereyim size. Ah, tamam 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 tamam, gelin hadi, diğerlerini indirmeyin. Çok yuvacılar. Ha, diğerleri de geldi. Şu iki yavrumuzu alalım yuvaya. Geç. Geç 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 geç, hadi içeri. İçeri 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 içeri. Ha. Yemlerini vereceğiz çünkü. Evet, onları içeri aldık. Şimdi diğer bozumuzu bekliyoruz. 2 yaşında bir ekemiz arkadaşlar. Nefeslendiriyoruz bunda. Bunlar da iki kardeşler. Şöyle yakından göstereyim size. İki kardeş bunlar arkadaşlar. Tipleri de aynı. Biri ayna kuyruk. Başlardan üçer tane beyaz. Pardon, ortalardan 3 tanesi beyaz. Diğerleri. Ah, diğeri de geldi. Şimdi şu teki de atalım. Geç. Hakkı abi, yemlerini vereyim dedim hava kararmadan. Kahve içerim sonra. Ha? Geç içeri, geç içeri, geç içeri, geç içeri. Tabii, yem de vermediğimiz için karınları aç. İçeri, içeri, içeri. Şu tekimizi de atalım. Teki de uçurduktan sonra içeri. İçeri. Çık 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 çık. İçeri, içeri, içeri. İçeri, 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 içeri. İçeri.
Tekimizi alalım. Evet arkadaşlar, bu da tekteki bozumuz. Fantom bozumuz. Bunu da nefeslendirelim. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi. Kalk. Hadi bakayım. Şöyle bir 25 dakika uçuyor arkadaşlar. Ondan sonra devam edelim yine. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş alçalmaya başladı. Alalım aşağıya. Yemlerini verelim çünkü içeride yavru da var. Gel. Gel. Gel gel. Ufuk abi de kuş attı zaten. Evet, onun kuşu da uçuyor. Gel gel gel. Bu pek yükselmiyor arkadaşlar. Dam üstü dediğimiz var ya. O tarz uçuyor. Bunu pek yükselerken görme şansımız sıfır. Gel. Hadi. Çık. Hadi. Hadi oğlum. Evet. Hadi hadi hadi.
Haydi haydi. Çıkmamak için direniyorlar. Hop. Biraz yem atayım önlerine de arkadaşlar. Evet, yağmur suyunu bulunca hemen daldılar. Çamurlu su iyidir, yıkansınlar arkadaşlar, sıkıntı yok. Lan oğlum hasta olacaksınız ya. Hadi yeter bu kadar. Yeter hadi. Hadi yem başına. Evet, kuşları bayağı azalttık arkadaşlar. Satılanlar oldu. Hediye edilenler oldu. Hı. Bu kim ya? Karınları aç herhalde. Öyle. Karınları çok fazla aç değil. Suyun rengi değişti. Şöyle bak. Hadi oğlum hadi. Akşam saati. Yürü. Güneş yok, bir şey yok. Hasta olacaksınız. Hadi. Hop. Mahmut abi nereye? Ha. Nereye? Nereye gidiyorsun? İbo nerede ki?
Gökhan kuş uçuruyor mu acaba? Ben de o tarafa gideceğim de şunları içeri alayım diyorum. Yemez.
Al götüreyim.
Ha dur gidelim o zaman. Hadi bakalım.
Bak iyi suyu batırmışlar, yıkanmışlar. Tozu dumanı gitmiş.
Ya yıkanıyorlar hep böyle abi ya.
Yani gündüz açsan daha öğleleyin.
Açıyorum açıyorum. Gündüz de yıkanıyorlar abi, hiç bıkmıyorlar ki.
Öğleleyin sıcakta daha iyi olurlar. Üşümezler. Baksana su bembeyaz yaptı.
Ha, yıkanıyorlar, bu ikinci duş alışları.
Tozları gitmesi lazım. Fikreklerin çoğu tozdan geliyor.
Kuşu almış geliyor. Hadi içeri.
Kuş mu yakaladı?
Ufuk abi ne oldu ya?
Kaçak yakaladı.
Kaçak mı yakaladı? Salcan.
Ya bunun kardeşini bastıramıyorum.
He.
Bunda daha bir icraat yok.
Bunu da uçuramıyor. <laughs>
Ama bazılar
Atıyorum, atmamla inmesi bir oluyor.
Tamam işte bazı kardeşler birbirinde ama şöyle.
abi bazılar geç açılır da bu iş böyle ya.
Biri inmez, biri kalkmaz.
Gideyim biraz fotoğraftan atayım.
Götür biz Gökhan'dan atarız.
Gökhan o tarafa gidiyoruz.
Ha, Gökhan'ın oraya mı gidiyor?
Gelir mi oradan?
Gelir ya, gelmez olur.
Emin misin?
Ya nereye gidecek?
Tamam ben alayım şu.
Atmadığı sürece bir yere gidecek.
Şunları alayım içeriye de. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere.
Buralardan atayım, bunu şeyden bırakacağım, Karadayı'dan.
Ya abi zorla kaybedeceğim kuşu ha. Görüşmek üzere arkadaşlar.